Çalışıyorum, çalışıyorum. Ancak denemelerde netlerim artmıyor. Sınavlarda netlerimi artırmak için neler yapmalıyım? Netlerini artırmak için doğru adımlar. bir. Çalışma stratejisinin kalitesini gözden geçirmek. Konu çalışırken pasif öğrenme, sadece okuyarak çalışma, yerine aktif öğrenme, özet çıkarma, test çözme, başkasına anlatma. Kullanılıyor mu? Zihin haritaları, kavram kartları, tablo ve karşılaştırma çalışmalarıyla öğrenilenler yapılandırılıyor mu? Her gün gelişigüzel değil, hedefli ve planlı mı çalışılıyor? iki. Soru tipi ve düşünme hatalarını tanımak. Hangi soru türlerinde zorlanıyorsun? Örneğin paragraf sorularında mı, işlem yoğun problemler mi, grafik yorumlama mı? Yanlışlarının sebebi bilgi eksikliği mi yoksa dikkatsizlik mi? Eğer bilgiyi biliyorsan ama yanlış yapıyorsan bu dikkat, hız ya da yorumlama hatası olabilir. Aynı hataları tekrar tekrar yapıyor musun? Tekrar eden hatalar bir alarmdır. O sorulara özel mini tekrar dosyaları oluştur. Üç. Psikolojik hazırlık ve kaygı yönetimi. Ya başaramazsam? Düşünceleri varsa bunlar kaygıyı artırır ve performansı düşürür. Günlük tutmak, nefes egzersizleri yapmak, başarı defteri oluşturmak gibi tekniklerle özgüven geliştirilebilir. Dikkati toparlayamama durumu varsa odaklanma müzikleri veya süreli çalışma teknikleri Pomodoro gibi kullanılmalı. Sizin için hazırladığımız sınava hazırlık kontrol listesi ni açıklamada verdiğimiz linkten indirebilirsiniz.